Ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Hadi yap şunu.
Baba!
Hadi. Hadi.
Bayılıyorum bu dünyanın adaletine.
Defol git buradan, defol git.
Saçmalama Suna, kendine gel.
O seni öldürmedi. Bekir seni öldürmedi.
Bu hiç önemli değil.
Değil mi?
Evet değil. Adalette küçücük bir sapma dünyanın terazisini dengede tutuyorsa buna kimin itirazı olabilir ki Suna? Baksana, senin bile bir itirazın yok. Bekir işlemediği bir suçu üstlenirken sen hayır, o adamı ben öldürdüm diyebildin mi? Diyemezsin. Çünkü senin adaletin bu. Senin adaletin aileni ayakta tutmaktan geçiyor.
Peki Bekir'in ailesi? Ben onlarla her gün yüz yüze bakıyorum.
Bekir neyin peşinde bilemezsin Suna. Bazen herkesin adaleti bir yalandan geçer. Bir küçücük yalandan.
Yeter, sus. Sus, sus. Baba! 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 Nereye götürüyorsunuz babamı?
Sakin ol artık.
Ya adam ben öldürdüm diyor. Hala daha niye bitmiyor bu mahkeme?
Bitecek, sakin ol. Buradan gideceğiz. Ne oldu?
Çetin, bu kadın...
Sakin ol. Bir şey söyleyeceğim. Ee, adliyedeyiz, sakin ol.
Uzak durun kızımdan. Oğlun da sen de bir daha sakın karşıma çıkmayın. Rahat bırakın bizi.
Hadi gel Nazan. Sakin.
Arkadaşlar, sanık suçunu itiraf etti. Adalet yerini bulacak.
Savunma avukatı müvekkilinin akli dengesinin yerinde olmadığını ileri sürüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Tamamen saçmalık diyorum. Savunma tarafı aklınca zaman kazanmaya çalışıyor.
Şu an için söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Hayır, bir açıklama yapmayacağım. Teşekkürler.
Müvekkiliniz suçunu itiraf etti. Onu savunmaya devam edecek misiniz?
Neden soruyorsunuz? Etmeyeyim mi?
Hayır ama ettiğiniz takdirde sizin açınızdan etik olarak...
Siz kimsiniz benim etik anlayışımı sorguluyorsunuz? Lütfen izin verin.
Tuna Hanım lütfen.
Pardon.
Babamın katili bile senden daha dürüst çıktı.
Yağmur, bize de sürpriz oldu. Biz de beklemiyorduk, kusura bakma.
Serdar yürü.
Ama ben bu kadar önyargıyı hak etmiyorum.
Evet etmedin. Sen hiçbir şeyi hak etmedin.
Yağmur. Serdar.
Anne.
Canım. Çantan nerede?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Neriman yok mu?
Ali bankaya kadar gitti. Gelir şimdi birazdan.
Ali'yi aldığı için teşekkür edecektim.
Ha. Şey, mahkeme ne oldu?
Bekir itiraf etti.
Yapma ya. O yapmış demek ya.
Biz gidelim.
Şey, Şükran, Filiz kızcağız.
Nasıl olsunlar? Perişanlar tabii.
Yazık etti ya hem kendisine hem ailesine. Sen? Sen iyi misin?
Nasıl olayım işte. Olduğu kadar. Biz gidelim geç olmadan. Hadi gel.
Tamam ben alırım yine ben Ali'yi. Bir şey olursa eğer hani ihtiyaç olursa alır.
Sana da selam.
Tuna Hanım yok.
Gelmedi mi?
Geldi geldi de mahkeme...
Nerede bulurum peki?
Böyle durumlarda olduğu bir tek yer var.
Neresi?
Kov şunu Serdar, kov.
Sizin de eliniz çok ağır.
Tuna Hanım, kusura bakmayın, bana da sürpriz oldu. Kötü bir sürpriz.
Sürprizin kötüsü olmaz Yusuf. Malumun ilamı diyelim.
Ben yapmadım deyince ben de inandım. Meğerse...
Meğer. Şimdi itirafına mı inandın? Yusuf sen her söylenene inanır mısın?
Yok hayır.
Hadi durma öyle. Çok işimiz var. Öyle çocuklar gibi karşımda durmayı bırak da yardım et bana.
Bu Bekir Çevik'le bir konuşmamız lazım değil mi?
Ama ama.
Evet. Sırası gelince hepsini yapacağız. Nedir bu?
Manav terazisi.
Evet.